Oha, felaket bir ses geliyor kardeşim. Nane yedik, dalalım mı oraya?
Abi dal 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 abi dal dal. Biz korkmayız abi, biz korkmayız. Pusu mu varmış lan burada?
Kardeşim galiba adamlar pusu yapmışlar. Oha lan, kaç tane burada? 100 tane en azından yangın tüpü var.
Yangın tüpü mü? <laughs> Ya abi gerçekten sana hayranım ya.
Kardeşim işte neyse ya, yangın tüpü işte. Bir dakika bir dakika, burada adam var kesin. O merhaba güzel insanlar, bak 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 bak. Victorlar, %100 bunlar Victorlar bak.
Hani nerede ya abi, nerede, sana kim sıkıyor? Oo abi burada adamlar gerçekten varmış abi. Ne yapalım abi, gidelim mi kalalım mı?
Kardeşim o adamlara taktik uygulayacağım, bir dakika. Eğer taktik olmazsa kaçacağız mecbur. Çünkü bu adamlar 3 kişiler ve 1 kişi kayıp. Bunların 4. kişisi nerede acaba? O da üstte mi acaba, bizi tezgaha mı getirecekler bilmiyorum ki. Kardeşim ne yapalım?
Abi benden sana en iyisi gel kaçalım abi. Vallahi bak gel kaçalım abi. Eksi yemeyelim şu an, Fatih'iz bir de.
Öyle mi diyorsun kardeşim, öyle mi yapalım? Bir dakika, son bir kere daha deneyeceğim. Tamam, son bir kere daha deniyorum.
Abi bak beni dinle, boşuna deniyorsun, yapma abi bak olmayacak olmayacak. Ben bile yapamıyorsam bot asla yapamaz abi, sen niye bunu anlamıyorsun?
Kardeşim tamam o zaman kaçak ya. Gel gidelim ya. Bırak ya, böyle bir şey olamaz ya. Adamlar vurmadan kaçıyoruz. Gerçekten utanalım ya biz.
Sen utan bot. Sen dedin kaçalım diye. Ben mi dedim? Botçuya bak. Hem suçlu hem güçlü.
Tamam kardeşim gel, boş yapma hadi. Gel hadi gel, bin çabuk, gel bin kardeşim, gel bin. Çabuk binsene kardeşim. Oha nasıl bindin lan?
Abi ben süper kahramanım, ben e-sporcuyum, bilmiyor musun?
Kardeşim sen hilesin ya. Ne yapıyorsun kardeşim? Bak nane yeriz, yapma öyle şeyler.
Korkma bot, ben süper e-sporcuyum.